Atlattır. Çok büyük duyuyor işte, çok büyük. Komutanım. Kapak. Hadi sen evine git. Benim evim yok ki. Nerede kalıyorsan oraya git o zaman. Usta komutanım o haldeyken ben bırakamam. Sana ne söylüyorsam oraya. Hadi. Kurtuluş yok bunlardan Turan Usta. Ne ölmeye izin veriyorlar ne yaşamaya. Kim saldırdı? Nereye saldırdılar? Hepsini öğreneceğim. Sakin ol. Nasıl sakin olayım Turan Usta? Çıkan dumanları alevleri görmedin mi? Gördüm. O bomba o anda patlamasaydı sen kendi beynini patlatacaktın. Hatırlıyor musun? Farkında mısın Yavuz? ne oldu sana? Bilmiyorum usta. Bir anda delirdin gibi bir şey oldu. Kontrolümü kaybettim. Sanki kafamın içinde bir şeyler var. Bir doktora, psikiyatriste gitmek ister misin? Boş ver şimdi usta. Kim saldırdı, nereye saldırdı? Öğrenelim. esirleme için. İyice köşeye sıkıştılar. Biz daha ölmedik buradayız mesajı veriyorlar. Dostlarımızın desteği olmasa şehrin göbeğinde bu kadar büyük eylem yapamazlar. Onlar bu cesareti dostlarımızdan alıyor zaten. Bir şey çıkar çıkmaz haber verecekler. Oh. Yavuz iyi misin? Neymiyim başım ağrı girdi usta. Olaydan iki saat önce bombacılarla buluşmuş. Tipi yabancıya benziyor. Javier Martin sahte kimliğiyle giriş yapmış. İspanyol pasaportuyla ama İspanyol değil. Yüz tanıma programıyla araştırma yapmışlar. İki yıl önce Tacikistan'da darbeye karışmış. Ondan önce de Orta Doğu'daymış. İstihbaratçı. Akredite olmadıysa benimdir. Hayır. Sahte pasaport ve kimlikle girmiş. Kaparsak bizimdir. Merak etme. Elimizde başka bilgi var mı? Hayır. Ya çoktan ülkeyi terk etmiştir ya da bir deliğe girmiş ortalığın sakinleşmesini bekliyordur. Adres kesin değil mi? Evet. Dün gece otele kayıt yaptırmış. Biraz daha buralarda demek ki. Yalnız evet. Adam senin. Patırtı koparmadan alabilirsen iyi olur. Orasına bakacağız. Sultanahmet'e nasıl gidebilirim acaba? Sağdan devam edin. Meydanda otobüs durağı var. Oradan gidebilirsiniz. Okey. Teşekkürler. Pardon, ya, buranın arka çıkışı var mı acaba? Ne yapacaksınız? Ben bir turistim. Dışarıda biri beni tehdit etti. Çok korkuyorum. Lütfen. Depo çıkışı var. Beni takip edin. Rus adamı takipteyim. Bir aksilik oldu. Ne oldu Yavuz? Konsolos aracıyla aldılar adamı. Sakın müdahale etme. Diplomatik kriz istemiyoruz. Adam gözümüzün içine bakarak kaçsın mı? Şimdi sadece takip edeceğim. Beni dinlemeyeceksin biliyorum. Konsolosluğa girerse her şey biter. Arabaya fiili müdahalede bulunmadan alabiliyorsan al. Yoksa bütün dünya haberlerde diplomasi kurallarına uymayan, hiçe sayan bir Türkiye izler. Yavuz, başarabilirsin. Eyvallah usta. Takip ediliyoruz. Merak etme, bir şey yapamaz. Bir de nereye gittiğimizi bilmemeli. Fotoğrafımızı çekiyor. Ve göstere göstere. Şu <laughs> heriften kurtulmamız lazım. Bizi konsolosluğa girerken görürse mahvoluruz. O yüzden sakın girmeyin. Atlatana kadar dolanın. Tamam. 155 polis imdat. İyi günler hanımefendi. Ben bir turistim. Tanımadığım bir araba beni sürekli takip ediyor. Çok korkuyorum. Lütfen yardımcı olun. Sakin olun beyefendi. Tam olarak neredesin? Ee, Bostancı sahil yolundayım. Takip eden aracın plakasını görebiliyor musunuz? Evet evet. 34 SDA 4863. 63. Ne olur acele edin. Adamın elinde silah var. Şimdi gördüm. Tamam. Ben hemen bir ekip yönlendiriyorum. Sakin olun. Mümkünse en hey yakın karakolu çekip orada bekleyin. Tamam. Teşekkür ederim. sağa çek dedim. Kaçmış. Memur bey, memur bey. Motorumu çalmışlar. İki dakika markete kadar gidip geldim. Biri alıp gitmiş. kahretsin. Salağın biri vurdu. Siz arabada kalın. Ah. Ah. <laughs> ne yapıyorsun kardeşim? Durduğun yerde vuruyorsun. Ulan hem aniden duruyorsun hem de atar yapıyorsun. Hayırdır? Sakin olsan kardeşim. Sen sakin ol lan. Dur ne yapıyorsun? Yürü. Sakın. Benimle geliyorsun. dur dur. Polis çağır, kavga var, silah var. Komutanım, atla. Sen nereden çıktın oğlum? Çıktım işte komutanım, hadi. hadi, hadi. Bana bak sen beni mi takip ediyorsun? Evet komutanım. Niye? Bilmem. Ne demek bilmem? Komutanım biz senle karşılaştık ya. Nezarethane derdi. Hani. Bence o bir işaretti. Oğlum deli misin sen? Biraz. Ama ben gelmeseydim ne yapacaktın? Ben bakardım başımın çaresine. Ya komutanım ben biliyorum sen gizli görevlisin. Ben görevde falan değilim. Kopu kopartma beni. Sus şu arabanı sür. Bana da komutanım deyip durma. Tamam. Neredeyim ben? Türkiye desin. Yani güvende. Yani şimdilik. Bana zarar verirseniz başınız büyük belaya girer. Asıl adın Thomas. Ortaokulda basketbol takımındaydın. Liseden sonra orduya girdin. Sınır dışında kaldın iki sene. Sonra ülkene döndün. Sonra Orta Doğu. Baban bir tane otopark işletiyormuş. Devam edeyim mi? Bilgilerin hepsi uydurma. Hepsi yalan. Çocuk mu sandın sen beni? Yalan tabii. Doğru. Yalan. Ya şimdi elime düştü. Önümüzde iki seçenek var. Ya seni resmi olarak bizden isterler, ki bu da senin ülkenin o aşağılık teröristlerle işbirliği yaptığının. Ve ülkemizde bombalar patlattığının kanıtıdır. İkinci seçenekte seni tanımadıklarını söylerler. Ben de seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. Hakkındaki her şeyi basını sızdırırım. Sizi bütün dünyaya rezil ederim. seçenek zor. Seni asla kabul etmezler. Şahsen bizimle işbirliği yapmanı ve yaşamanı isterim ben. Oğlun için. Bir oğlun olduğunu biliyorum. Hasta olduğunu da biliyorum. Sana bir şey olursa çok üzüleceğini de biliyorum. Böyle durumlara karşı bize fazla bilgi vermezler. Bana sadece İstanbul'daki patlamayı organize etmem söylendi o kadar. Devam gelecek mi? Bilmiyorum. Önce tırnaklarını sokarak başlarım. Oynama benle. Gerçekten bilmiyordum. Bana ben... bir isim var. Örgütün planları ne? Hedefte başka kimler var? Senin gibi ajanlar var mı? Yok. Bana bir isim ver. Giryani. Behram Giryani. bu adamla Suriye'de buluşmam söylendi. Kim bu adam? Silah lojistik uzmanı. Serbest çalışır. Para karşılığı örgütlere iş yapar. Dediğim gibi yarın onunla buluşmam lazım. Bir süre bizimle kalacaksın. Bu ne yapacağız? Beni anladı. Gidip bir konuşalım.